Merhaba dostlar, Crypto Meta kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda yeni bir uygulamayla nasıl kazanç elde edeceğimize bakacağız dostlar. Bu uygulamayı önce ben deneyeceğim. Eğer zaten siz bu videoyu izliyorsanız buradan kazanç elde etmişim demektir. Sonrasında sizlerle beraber sizlerin nasıl buradan kazanç elde edeceğinizi göstereceğim dostlar. Öncelikle ben hani bu videoya geçmeden önce şöyle kanalıma ilk defa gelen, kanalımdaki videoları ilk defa izleyenler için şöyle kanalımı göstermek istiyorum. Kanalımı tanıtmak istiyorum dostlar. Sonrasında videoya geçeceğim. Kanalımda ben yatırımlı, yatırımsız, hani böyle minimum riskle maksimum kazançlar elde edebileceğimiz, işte beş, on, on beş artık kaç dolar kazanabilirsek bu tarz kazançlar elde edeceğimiz videolar yayınlıyorum dostlar. Gördüğünüz gibi bunlar airdrop olur, ön satışlar olur veya çeşitli uygulamalar olur, olur. Bunlarla nasıl kazançlar elde edebileceğinizi gösteriyorum dostlar. Bu tarz videolar çekiyorum. Eğer hani içeriklerime bir göz atabilirsiniz sizler de. Buradaki içerikleri beğenirseniz, kanalıma abone olup videoları beğenirseniz çok sevinirim dostlar. Şimdi videoya geçelim. Bu uygulamayı ben sizlerle deneyeceğim dostlar. Eğer zaten kazanç elde etmiş olursam sizlere bu videoyu yayınlıyorum demektir. Önce nasıl kazanacağımızı deneyeceğim. Sonrasında ise buraya nasıl kaydoluruz, nasıl işlemleri gerçekleştiririz, bunları size göstereceğim dostlar. Öncelikle ben burada nasıl kazanacağımızı deneyeceğim. Burası Swissborg uygulaması bizlere bir dolar veya bir euro ile yüz euro arasında bir ödül verecek dostlar. Peki bunu nasıl yapacak? Şurada hemen bakalım. Burada hani referansla kaydoluyorsunuz dostlar. Referans hani burada zaten yazmış. Herhangi bir referansla kaydoluyorsunuz. Referansla kaydolduktan sonra elli euro üzeri, yani bu da elli altı elli yedi dolara tekabül ediyor sanırım. Ben altmış iki altmış üç dolar yatıracağım ki, yani altmış iki altmış üç dolarlık bir kripto varlığı yatıracağım ki işi garantiye alalım. Bunun sonrasında bir ödül bileti alacağız ve bu ödül biletini işte artık bize bir euro mu verecek, yüz euro mu verecek veya arada bir meblağ mı verecek, bunu birlikte göreceğiz dostlar. Ben hemen bir borsaya geçeceğim. Oradan şuraya gönderebileceğimiz mesela neler gönderebiliriz onlara bakalım. Onlardan böyle bizi fazla zarara uğratmayacak, çok fazla fee ücreti ödememize neden olmayacak bir tanesini göndereceğim dostlar. Hani burada gözüme çarpan şurada en altta X R P var. Ben kendi kullandığım borsadan, yani Binance'dan X R P alacağım. altmış iki altmış üç dolarlık bir X R P alacağım. Buraya göndereceğim. Sonrasında da bakalım ne kadarlık bir ödül verecek bizlere. Hep beraber göreceğiz dostlar. Burada gördüğünüz gibi altmış dört dolara yakın bir X R P aldım ve bunu Swissborg uygulamasına göndereceğim.
Tabi bunun fee ücreti yanılmıyorsam böyle sıfır iki sıfır üç X R P, yani çok fazla bir şey değildi. Hatta birlikte bakalım ne kadarlık bir fee ücreti ödememiz gerekiyormuş. Yani buradan ya hiç zararsız çıkacağız ya da karla çıkacağız dostlar. Yani hani dedim ya, bir ile yüz dolar arasında veya bir ile yüz euro arasında bize ödül verecek. E, fee ücreti de bu kadar olmayacağı için ya zararsız çıkacağız ya da güzel bir karla bir ile yüz euro arasında bir karla buradan çıkacağız. Bakalım ne kadarlık bir fee ücreti ödeyeceğiz burada. Şöyle şuraya Swissborg uygulamasına giriyorum tekrar. Buradan X R P göndermek için ne yapacağım? Şurada ana sayfasında zaten Deposit Cryptos diyor. Oraya bastım. Buradan X R P adresimi alacağım şuraya. Şuradan adresi kopyaladım. Sonrasında geldim buraya yapıştırıyorum dostlar. Burada gördüğünüz gibi otomatik olarak Ripple ağını seçti. Buradaki tag kısmı var. Tag kısmını da buradan yine ne yapacağız? Kopyalayıp oraya yapıştıracağız dostlar. Kopyaladım. Tag kısmında kopyaladım. Buraya geldim. Yapıştırdım. Sonrasında maksimum diyorum. Yani elimdeki bütün Ripple'ları altmış üç altmış dört dolarlık bütün Ripple'ları oraya göndereceğim dostlar. Sonrasında yine ulaştığında hep beraber göreceğiz. Ayrıca burada gördüğünüz gibi Ripple ağıyla bizden ne kadar sıfır on beş dolarlık bir kesinti yapacak, bir fee ücreti kesecek dostlar. Bu da çok hani aldığımız ödül bunu karşılayacaktır zaten. Hemen gönderiyorum. Sonrasında da birlikte neler olacak göreceğiz. Ne kadarlık bir ödül alacağız bunu göreceğiz dostlar. Evet dostlar, uygulamanın hani şöyle zaten uygulama bize mesaj attı. X R P'lerimiz ulaştı ve gift waiting for you diyor. Ona bir bakalım nasıl bir ödül verecek. Hep beraber görelim dostlar. Sizler de yine buradan ödüllerinizi bu şekilde çekebilirsiniz. Redeem dedik. Bakalım nasıl, ne kadarlık bir ödül aldık. Hemen şurayı kazıyoruz. iki euroluk bir ödül kazandık dostlar. Belki sizler daha şanslı olursunuz. Belki size daha güzel ödüller verir. Bana iki euroluk bir kendi coin'inden verdi dostlar. Bu da yani iki buçuk dolara filan tekabül ediyor. Yani buradan zararlı olarak çıkmıyoruz dostlar. Sizler de bunu deneyebilirsiniz demektir. Şöyle bakalım bunu nasıl çekeceğiz. Gördüğünüz gibi benim şu anda burada elli sekiz euroluk bir meblağ var. Hani elimdeki X R P'lerim yüz üç yetmiş beş gelmiş ve bu elli altı euroya denk geliyormuş. Hani orada altmış üç altmış dört dolardı. Burada elli altı euro. Euro bazında bu kadar yapıyor dostlar. Şurada gördüğümüz ödülü exchange yaparak ne yapabiliriz? Buradan kendi borsamıza tekrar gönderebiliriz. Şöyle tıkladım. Sonrasında exchange dedim. Buradan X R P'yi seçtim. All dedim. Hepsini X R P'ye çevireceğim. Next. Evet, minimum dört nokta on dört euro gerekiyormuş. Hemen biz o zaman X, elimizdeki X R P'lerden biraz çevirme yapalım. Onun sonrasında ise buradaki iki euroyu da çekebiliriz. Şöyle bunu X R P'yi hemen exchange yapıyorum. Ne kadarlık? Mesela şöyle yüzde yirmi beş diyelim. on dört euroluk bir X R P'yi exchange yapalım. Next dedim. X R P'den C H S B'ye çeviriyoruz. Confirm exchange. Sonrasında bunların hepsini tekrardan oraya çevireceğiz dostlar. Evet, şu an gördüğünüz gibi on beş euroluk bir Swissborg var. Bunları şimdi X R P'ye çevirebiliriz. Yine exchange dedik. X R P dedik. Bunun sonrasında all diyoruz. Next dedim ve bunu confirm exchange yaptım. Evet dostlar. Gördüğünüz gibi benim elli sekiz euroluk, biraz önce elli altı küsürdü. Şu an elli sekiz euroluk X R P'm var. Hemen bunları tekrar nasıl gönderebileceğimize bir bakalım. Ripple'ın üzerine tıkladık. Bunu send diyoruz. Evet, I understand. Şimdi Binance'dan hemen adresimizi alıyoruz dostlar. Hemen buradan adresimizi alıyoruz. Yatırma dedik. Buradan X R P'yi seçeceğiz. X R P. Şöyle seçtim. Buradan Ripple ağını seçelim yine. Şöyle tamam dedik. Ne yapacağız? Buradan cüzdan adresimizi kopyaladık. Gittik Swissborg uygulamasına. Buraya yapıştır dedik. Sonrasında yine tag bilgisini istiyor bizden. Şuradan X R P tagını aldık. Yine geldik uygulamaya. Bu defa alttaki tag kısmına yapıştırıyoruz. Sonrasında next dedik. All diyoruz. Bütün X R P'leri göndereceğiz. Next dedik yine. Yine sıfır yirmi beş X R P kesiyor odayı. Bir buçuk yani on beş cent kadardı. Bunu next dedik dostlar. Kontrol etmemizi istiyor herhalde. Buradan send dediğimizde şöyle hemen kodumuzda şifremizde giriyoruz ve bu X R P'leri bizim borsamıza gönderiyor. Evet. Gördüğünüz gibi şu anda burada herhangi bir varlık kalmadı. Hemen gidiyorum. Kendi borsama gelince sizlere videoyu devam edeceğim dostlar. Bu şekilde buradan ödüller kazanabileceğimizi sizler de göreceksiniz. Gördüğünüz gibi dostlar, X R P'lerim Binance'a ulaştı. Buradan alım satım yaparak altmış üç küsürdü. Şu anda altmış beş küsür, yani iki dolara yakın benim buradan karım oldu. Sizlere belki üç dolar, beş dolar, yani yüz dolara yakın, yüz euroya yakın hatta bir kazancınız olabilir. Sizler de isterseniz bunu deneyebilirsiniz dostlar. Biraz sonra bunu nasıl yapacağınız, nasıl kaydolup işlemleri zaten nasıl gerçekleştireceğimizi gördünüz. Nasıl kaydolacağınızı da göstereceğim. Bu şekilde siz buradan kazanç sağlayabilirsiniz. Onun öncesinde ben bunları yine Tether'e dönüştüreyim. Onun sonrasında nasıl kaydolacağınızı göstereceğim dostlar. Gördüğünüz gibi dostlar, iki dolara yakın bir karım oldu. <clears throat> Yani bu uygulamadan zarar etmeden çıkabiliriz dostlar. Peki sizler buraya nasıl kaydolacaksınız? Ne yapmanız gerekiyor buraya kaydolmanız için? Hemen siz bu uygulamayı indiriyorsunuz dostlar. Swissborg uygulamasını indiriyorsunuz. Buraya geldikten sonra Get Started kısmından telefon numaranızla siz buraya kayıt işlemlerini gerçekleştiriyorsunuz. Sonrasında sizden işte kişisel bilgilerinizi, adres bilgilerinizi, işte bunları isteyecek. Sonrasında bir K Y C yapacaksınız. Yani kimlik doğrulamanızı yapacaksınız ve sonrasında ise siz buradaki ödülden almaya hak kazanacaksınız. Sonrasında biraz önce videonun başında gösterdiğim gibi buraya yükleme işlemlerini gerçekleştireceksiniz ve sonrasında da artık bir euro ile sizler yüz euro arasında bir ödülü kazanacaksınız ve bu ödül de gördüğünüz gibi kendi borsanıza Binance'a dilediğiniz şekilde anında gönderimini sağlayabiliyorsunuz. Yani bunu yapmam beş dakikamı almadı dostlar. Sizler de bunu deneyebilirsiniz isterseniz. Buradan kayıt işlemlerini gerçekleştirir. K Y C'yi gerçekleştirirsiniz. K Y C'nin hemen hemen hani bir günde iki gün arası K Y C'niz tamamlanıyor ve bunun sonrasında da siz bu işlemleri gerçekleştirebiliyorsunuz. Ve bu şekilde artık şansınıza ne kadar kazanırsanız zararsız bir şekilde tabi, hani zara gördüğünüz gibi bana iki euroluk bir şey geldi. Tabi bu fee ücretlerini filan da çıkardığımızda iki dolara filan tekabül ediyor. iki dolarlık bir kazancım oldu. Yani hiçbir şekilde zarar etmedim. Sizler de bunu deneyebilirsiniz dostlar. Tabi bu sizin bileceğiniz bir şey. Dilediğiniz şekilde buraya üye olup olmamak size kalmış dostlar. Ben sadece buradan kazanabileceğiniz şeyler hakkında sizleri haberdar etmek istedim. Bundan sonrası size kalmış. Beni dinlediğiniz için, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum dostlar. Aklınıza takılan herhangi bir şey olursa Telegram olsun, Instagram olsun veya aşağıdaki yorumlar kısmından bana ulaşabilirsiniz. Hepinize bol kazançlar. Her şey gönlünüzce olsun dostlar.